Bugünkü videomuzda genellikle göz ardı edilen ancak son derece önemli bir konuyu ele alıyoruz. 50 yaşından sonra peniste meydana gelebilecek değişiklikler. Görünümdeki değişikliklerden hassasiyet ve fonksiyondaki değişimlere kadar bu doğal dönüşümleri açıklamakla kalmayıp, bazı etkileri nasıl yönetebileceğinizi veya tersine çevirebileceğinizi de inceleyeceğiz. Yaşlanma ve cinsellik hakkında değerli bilgiler için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun ve ilişkiler ve cinsel sağlıkla ilgili daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaşlandıkça vücut birçok değişim yaşar ve bunlardan biri de peniste fazla deri olasılığıdır. Bu durum, esas olarak kolajen ve elastin seviyelerindeki doğal azalma nedeniyle derinin elastikiyetini kaybetmesinden kaynaklanır. Bu proteinler, dokuların sıkılığını ve gerginliğini korumada hayati bir öneme sahiptir. Zamanla, bir zamanlar gergin ve esnek olan deri, daha gevşek hale gelerek fazla deri izlenimi yaratabilir. Bu değişim, bazı insanlar için şaşırtıcı olabilir. Bazı durumlarda bu, sünnetsiz bir görünüm oluşturabilir. Ancak bunun derinin yaşlanma nedeniyle gevşediğini anlamak önemlidir. Deri elastikiyet kaybı sadece penisi değil, yüz, boyun ve eller gibi diğer bölgeleri de etkiler. Ancak bu değişim, cinsel fonksiyonu veya ereksiyon yeteneğini etkilemez. Bu değişimden kaynaklanan tahrişi önlemek için hijyene dikkat edilmesi yeterlidir. Eğer bu değişiklik rahatsızlık veriyorsa, deri elastikiyetini artırabilecek kremler veya özel prosedürler gibi tedavi seçenekleri mevcuttur. Ancak birçok erkek bu değişikliği yaşlanma sürecinin doğal bir parçası olarak kabul etmeyi tercih eder ve vücudun yaşam boyunca birçok değişimden geçtiğini fark eder. Daha tatmin edici bir cinsel yaşamı desteklemek için, ilişkileri güçlendirecek ve tutkuyu yeniden canlandıracak pratik ipuçları sunan 60 Yaş Üstü Sağlıklı Cinsellik adlı dijital kitabımızı inceleyebilirsiniz. Duygusal ve fiziksel bağları geliştirme fırsatını kaçırmayın. Bir kopya edinmek için sabitlenmiş yoruma tıklayın. Bir diğer önemli değişim, esas olarak kolajen ve elastin seviyelerindeki azalma nedeniyle derinin elastikiyet kaybıdır. Bu hayati proteinler, derinin gerilme ve eski haline dönme yeteneğini sağlar. Ancak yaşla birlikte seviyeleri azaldıkça bu yetenek azalır. Bu değişim, ereksiyon sırasında peniste daha az gergin bir görünüm oluşturarak hem görünümünü hem de hissiyatını değiştirir. Ek olarak, erektil dokular gibi iç yapılarda elastikiyet kaybından etkilenebilir ve bu da ereksiyonun önceki kadar sert olmasını engelleyebilir. Bu durum bazı erkeklerde endişe yaratabilir. Ancak bunun yaşlanmanın doğal bir parçası olduğunu anlamak önemlidir. Bu endişeleri gidermek isteyen erkekler için kolajen üretimini artırmayı amaçlayan tedaviler veya deri elastikiyetini geliştiren yöntemler mevcut olabilir. Bununla birlikte birçok erkek bu değişiklikleri yaşlanma sürecinin bir parçası olarak kabul etmeyi ve vücudunun doğal evrimine olumlu bir bakış açısı geliştirmeyi tercih eder.
Stresi azaltmak ve yeni yakınlık tekniklerini benimsemek de daha tatmin edici bir cinsel deneyim yaratmaya yardımcı olabilir. Erkekler yaşlandıkça fark edilen bir diğer değişim, penisin boyutunda ve kalınlığında azalma yaşanmasıdır. Bu durum büyük ölçüde erektil fonksiyon için hayati olan vaskülerizasyonun azalmasıyla ilgilidir. Zamanla, penise kan taşıyan arterler daralabilir ve bu da kan akışını azaltabilir. Bunun sonucu olarak, penis daha küçük veya daha ince görünüyor gibi olabilir. Ek olarak, corpora cavernosa olarak bilinen erektil dokular, azalan kan akışı nedeniyle etkili bir şekilde genleşemez hale gelebilir. Bu değişiklik bazı erkekler için rahatsız edici olabilir. Ancak bunun genellikle yaşlanmanın doğal bir sonucu olduğunu ve ciddi bir sağlık sorununun belirtisi olmadığını anlamak önemlidir. Sağlıklı alışkanlıklar benimsemek, azalan vaskülerizasyonun etkilerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Meyve, sebze ve kardiyovasküler sağlığını destekleyen besinler içeren dengeli bir diyet, daha iyi dolaşım sağlayabilir. Düzenli fiziksel aktivite, özellikle kardiyovasküler sistemi harekete geçiren egzersizler, kan akışını iyileştirmeye ve erektil fonksiyonu desteklemeye yardımcı olabilir. Sigara içmemek ve alkol tüketimini sınırlamak, damar sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Bu yaşam tarzı değişiklikleri sadece penil sağlığı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda genel refaha da katkıda bulunur. Gömülü penis fenomeni, yaşlı erkeklerde ortaya çıkan başka bir yaygın sorundur. Bu durum, pubik bölgedeki yağ birikiminden kaynaklanır ve penisin daha az belirgin olmasına yol açar. Gevşek deri, bu etkiyi artırarak penisin daha küçük veya daha az göze çarpan görünmesine neden olabilir. Bu değişim tamamen estetik olup fonksiyon ya da zevki etkilemez. Ancak kişinin kendi görünümü hakkında kendini rahatsız hissetmesine neden olabilir. Sağlıklı bir kiloyu korumak, pubik bölgedeki yağ birikimini azaltabilir ve bu da penisin daha belirgin hale gelmesine yardımcı olabilir. Bu bölgedeki kas tonusunu artırmaya yönelik özel egzersizler de faydalı olabilir. Kendi ihtiyaçlarına yönelik çözümler veya seçenekler konusunda bir doktor ya da üroloğa danışmak da faydalı olabilir. Penis derisinin renginde yaşlanma ile birlikte ortaya çıkabilecek diğer bir unsur değişikliklerdir. Yaşlandıkça penisin derisindeki pigmentasyon farklılıkları meydana gelebilir. Kan dolaşımının azalması, hormonal değişiklikler ve deri özelliklerindeki yaşla ilgili dönüşümler bu duruma katkıda bulunabilir. Lentigoların gelişimi gibi yaşla ilgili deri değişiklikleri, penisin renginde düzensiz bir dağılım oluşturabilir. Bu değişiklikler genellikle kozmetik olup fonksiyonu veya cinsel performansı etkilemez.
Cilt bakımı yapmak ve genel sağlığı destekleyen bir yaşam tarzı benimsemek, bu değişiklikleri hafifletmeye yardımcı olabilir. Antioksidanlar ve besin açısından zengin dengeli bir diyet, tütün ve aşırı alkol tüketiminden kaçınmak cilt sağlığını korumaya katkı sağlayabilir. Libido kaybı, yaşlanmanın diğer doğal bir sonucudur ve genellikle hormonal değişikliklerle, özellikle de testosteron seviyelerindeki düşüşle ilgilidir. Testosteron, cinsel arzuyu sürdürmekten sorumlu olan kritik bir hormondur ve seviyeler düştükçe libido da azalabilir. Stres, kaygı veya depresyon gibi duygusal ve psikolojik faktörler, bu azalmayı daha da kötüleştirebilir. Düzenli fiziksel egzersiz, dengeli beslenme ve yeterli uyku içeren sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, testosteron seviyelerini düzenlemeye ve cinsel isteği korumaya yardımcı olabilir. Ayrıca, partnerle endişeler konusunda açık bir şekilde iletişim kurmak ve ortak çözümler bulmak da son derece önemlidir. Erektil problemler, yaşlanan erkeklerin karşılaştığı diğer önemli bir değişimdir. Erkekler ereksiyon elde etme veya sürdürme konusunda zorluklarla karşılaşabilir ve bu durum hem fiziksel hem de psikolojik nedenlerden kaynaklanabilir. Kan dolaşımının azalması, hormonal değişiklikler ve damar sorunları ereksiyon elde etme veya sürdürme yeteneğini kısıtlayabilir. Ayrıca, stres, kaygı veya depresyon gibi psikolojik faktörler de erektil fonksiyon üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Ereksiyon elde etmek, psikolojik ve fizyolojik faktörler arasında düzgün bir etkileşim gerektirir ve bu unsurlardan biri etkilenirse erektil problemler ortaya çıkabilir. Bu sorunlar yaygındır ve utanç verici bir neden olarak görülmemelidir. Bir doktora danışmak, erektil sorunların altında yatan nedeni belirlemenize yardımcı olabilir ve yaşam tarzı değişikliklerinden ilaçlara kadar uygun tedavileri önerebilir. Ayrıca, birçok erkek erektil problemleri yönetmeye yardımcı olabilecek destekleyici terapiler ve teknikler bulmaktadır. Endişeleriniz hakkında açıkça konuşmak ve mevcut çözümleri keşfetmek yaşlılıkta sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürmek için esastır.